Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Nowacs versiyon bir nokta beşi tanıtmak istiyorum. Uygulamayla Steam açalım hemen. Nowacs versiyon bir nokta beş ile Steam kütüphanenizi nasıl geliştirirsiniz? Nasıl istediğiniz oyunu eklersiniz, ben onları göstereceğim. Ben mesela Wukong'u uygulamadan ekledim. Ondan sonra Detroit. Evet, çoğu oyun burada uygulamadan ekli. Elden Ring. Bunlar küçük oyunlar. Ghost of Tsushima, Hogwarts. Hepsi bu uygulamadan ekledim. Bu uygulamanın sahibi ben değilim. Ben bir bayilik şeyim. Yani yetkiliyim ama bayilik videosu olarak bunları atıyorum. Yani asıl yönetici Discord sunucumuzda Nova ve Payclient ekibi. Gelip onlarla da konuşabilirsiniz. Ben burada uygulamayı tanıtıyorum. Oyunlar kısmından istediğimiz oyun ilk başta oyunu ekleyebiliyoruz zaten. Hangi oyun ekleyeceksek onu buradan ekliyoruz ilk, ilk öncelikle. Mesela bakalım hangi oyunu ekleyelim diye. Bu yok galiba, aynen. Bu Together. Bu direkt Backrooms. Bunu ekleyelim o zaman. Bunun buradaki app I D'sini alıyoruz. Buraya yapıştırıp sadece şu numarayı alıyoruz. İndirmeyi başlat diyeceğiz. Başlat demeden önce buradaki yerlerin anlamlarını da tanıtayım. Oyun güncelleden oyuna güncelleme gelince sonuçta bu oyuna lisanslı şekilde sahip olmuyorsunuz. Otomatik güncelleme gelmiyor. Buradan manuel olarak yapmanız lazım. Başlatıcılar E A, Ubisoft ya da Rockstar gibi platformların oyunları oyuna bağlanırken girişte launcher istiyor. İkinci parti bir hesap bağlantısı istiyor. Onları fixlediğimiz oyunlar burada. D L C araçları, oyun D L C'si varsa yine App I D yazıp ekliyoruz. D L C'leri ekleniyor. Online Fix'te oyunu indirdikten sonra App I D'ye girip yama yap diyoruz. Online Fix'i kurulmuş oluyor. Klasörünü seçtikten sonra Backrooms'u ekleyelim. Buraya eklenirken Steam kapanacak, açılacak. Neden kapanacak, kapanıyor diye sorarsanız sebebi şu. Steam'in config'ine manifest dosyasını atıyor, Lua dosyasını ne atıyor ben de tam bilmiyorum orayı. Burayı kapatmazsa Steam kendini oyun kütüphanenize gözükmez. Sizin manuel kapatmanız lazım. O yüzden otomatik kapatan bir sistem yaptık. Kapanıp açılıyor, sonra da ekleniyor. Bakalım. Gördüğünüz gibi burada geldi.
Uygulama hakkında bunları anlatacaktım. Şimdi sitemizle Discord sunucumuza geçelim. Sitemizde dashboard bölümünden günlük hesaba gir. Günlük oyun haberleri, gündemde olan oyun haberlerini falan okuyabilirsiniz. Devamını oku deyip. İndirme kısmından premium sürüme gelip yakında ücretsiz sürümümüz de olacak. Premium'a gelip premium indir diyebilirsiniz. Ama ilk önce uygulamayı satın aldıktan sonra buradan ticket açıp hesabınızı premium yapılmasını istemelisiniz. Güncellemeden uygulamaya güncelleme gelince eklenen özellikler, düzeltmeler vesaire gözüküyor. Yorumlardan uygulama hakkında yorum yapabilirsiniz. Discord sunucumuza gelelim. Discord sunucumuzda kurallar bölümünden burada yapmamanız gereken ve yapmanız gereken şeyleri okuyabilirsiniz. Duyurudan uygulama hakkında güncelleme gelince ya da bakım alınca onların duyurusunu görebilirsiniz. Video duyurudan attığımız videoların duyurusunu görebilirsiniz. Yayından ara sıra Kick'te, Twitch'te vesaire yayın yapıyoruz. Onları görebilirsiniz. Güncelleme notlarında aynı sitemizdeki gibi buradan da neler eklendiğini görebilirsiniz. Açıklamadan bunları okuyabilirsiniz dilerseniz. Yetkili başvurudan eğer yetkili olmak istiyorsanız gelip buradan yetkili başvuru yap yapabilirsiniz. Uygulama satın alımdan Shopier linkimize ulaşabilirsiniz. Şeyde de var zaten, açıklamada da var. Satın alma yorumlarından uygulamayı kullananların yorumlarını görebilirsiniz. Vesaire vesaire. Sohbette sohbet edebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Görüşürüz.